Yapmadan 20 sıra yine döne döne gidiyoruz kolu. Döne döne gidiyoruz. 6 sırada kol ağzında şöyle bir sık iğne var.
Sık iğne.
6 sıra sık iğnesi var şurada. Hiçbir eksiltme, arttırma yok. Yani isterseniz kolu böyle kalıp gibi oturtun, oturtmayın. Yani kolu sadece geniş bırakmayın. Çünkü çok volanlı bir hırka. Bir de kol öyle olursa kötü durabilir. Bakayım Gülsüm Hanım.
Evet. Bu şekilde aralarına batıyoruz.
Yani kolu da bir dakika ver bana. Şimdi kolu da buradan başladık. Kolu da böyle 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 örersek kol.
Evet.
Örmezsek yelek. Burası da kol. Anlaşıldı mı? Hızlı mı oldu? Bir kere daha anlatırım, gösteririm. Girecek misin araya? Gireceğim, o zaman ben bir geleyim oraya doğru. Geleyim Erkan, geleyim Erkan, geleyim Erkan, geleyim Erkan. Yani aradan lastik geçeceğini düşünmeniz lazım.
Esnetiyorum. Evet.
3,5 numara tığla 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Evet. Bilemedim yani, baksanıza ne kadar güzel olmuş, böyle bir şey yok. Bunu da örelim de diyorum, tam olsun. Bu benim yıllar yıllar önce neredeyse genç kızlığımda aldığım bir ip. Kendini gevşet, arkana yaslan ve hayata gülümse. Can hoş geldin.
Hoş bulduk Derya Hanım.
Nasılsın? Bugün kimler var söyleyemedim.
Sizinle beraber olunca daha mutluyum.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ayrıca bugün doğum gününmüş.
Çok teşekkür ederim.
Çok özel bir günde doğmuşsun. Bugün doğanları da ayrıca tebrik ediyoruz bu vesileyle.
Evet. Çok teşekkür ediyorum.
Evet Can Aydoğmuş, astrolog ve yazar bize... Benim bu telaşım neden oluyor acaba? Heh.
Bugün çok heyecanlı bir gün, çok değerli bir gün. O bugünün heyecanıdır.
Bugünün heyecanı değil mi?
Evet, bugünün heyecanı.
Neyse, o Merkür ne oluyor?
Merkür vallahi yine ters dönmeye başlıyor. Senede 3 kez ters dönüyor. Aslında senede 3 kez ters dönmesi çok iyi olacak ama yapacak bir şey yok.
Evet, bugün şimdi gökyüzünün durumunu şöyle burçlarla ilgili de bir konuşacağız. Bugünlerde neler oluyor, neler bitiyor onlardan da bahsedeceğiz Can'la. Bir konumuz var.
Evet, konumuz özellikle bu Merkür'ün ters dönmesi. Aynı zamanda da Venüs ile Jüpiter'in kavuşumu var. Yani Merkür'ün ters dönmesinin şöyle bir özelliği var. Merkür ters dönmeye başladığı zaman herkes iletişimle ilgili, konularla ilgili problem yaşamaya başlıyor. Neden? Merkür iletişim gezegeni, Merkür'ün ters dönmesiyle beraber bütün iletişim konuları, yeni kontratlar, anlaşmalar, işte kurumsal hayatta çalışan tabii bütün bankaları herkese etkiliyor. Kağıt üstünden ilerliyor sonuç olarak bütün işlemler.
Bilgisayarlar, telefonlar, insanların telefonları bozuluyor, bilgisayarları bozuluyor, elektronik konularla ilgili problemler yaşıyorlar, iletişim aksaklıkları, ertelemeler yaşıyorlar. O yüzden Merkür ters döneceği zaman genel olarak böyle plazalarda şey vardır. Aa, Merkür ters dönecekler herkes. Çünkü Merkür ters döneceği zaman yeni bir şeye imza atmamak, yeni bir şeye başlamamak ve bütün iletişim konularıyla ilgili çok dikkat etmek lazım. Mesela genel olarak çiftlerde, evli kişiler ya da ilişkide insanlar birbirini çok yanlış anlıyor. Hep iletişim konusu. Onu burçlarla ilgili anlatacağım.
Güzel, güzel.
Burçların üstüne anlatacağım.
Yani sadece evlilikte mi bu yoksa insan ilişkilerinde de olabilir mi?
Bütün insan ilişkileri ama aslında herkes genel olarak etkiliyor ama bugün özellikle hangi burcu hangi alanda daha çok etkiliyor onu söyleyeceğim.
Onlardan da bahsedeceğiz.
Böylelikle insanlar onunla ilgili farkındalık geliştirerek daha dikkat edebilecekler. Ama geçici bir süreç. 8 Aralık'ta bitmiş olacak.
Evet, şimdi şunlardan bahsedeceğiz. Merkür'ün durması, Merkür'ün ters dönüşü, Jüpiter ve Venüs kavuşması.
O da çok önemli bir konu.
Evet, çok...
Venüs aşk, bağlılık, yani Venüs bağlanmak istiyor, aşk istiyor, sevgi istiyor ama Jüpiter özgürlük istiyor. İkisinin birbirine kavuşmasıyla beraber insanlar bütün aşk ilişkilerinde, sevgi ilişkilerinde ya da bağlılık yaşadıkları, bağımlılık yaşadıkları insanlarla ilgili kopmaya çalışıyorlar. Yani insanların bütün işte mesela ilişkisinde birden ilişkinin içinde kendine özgürlük arayışına giriyor. Ya da aşk, sevgi hayatıyla ilgili ya da belki de çok yakın olduğu bir arkadaşı, dostuyla ilgili, sevgi konularıyla ilgili özgürlüğe yöneliyor. Bu dönem çok insan aşk acısı çekiyor o yüzden. Bir de üstüne Merkür ters dönünce zaten iletişim aksaklıkları ve bu o şeyle beraber birazcık aşk şarkıları geliyor tabii.
Of, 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 of. Evet, evlilik enerjisini üzerimize çekmek için yoğunlaşmamız gereken renklerden bahsedeceğiz.
Evet.
Kaçırmayın, bu renkler de önemli.
Evet.
Ay, ben bakayım hangi rengi giyeceğim. <laughs> Ne?
Aynı zamanda hangi günün bizi nasıl etkilediğini de söyleyeceğiz.
Etkilediğinden de bahsedeceğiz. Bir dakika, girme oraya, girme.
Ve tamam, özür dilerim.
Sonra iş, para, aşk konularında sorun yaşıyorsak yoğunlaşmamız gereken renkleri şimdi Can söyleyecek ama sana bırakıyorum.
Evet.
Önce istersen şu burçlarla ilgili şeyden geç.
Tamam. Memnuniyetle.
Hangi gün ne renk giyinelim? Bak bugün doğru giydik mi acaba?
Kesinlikle doğru giydik.
Doğru giydik değil mi?
Evet, size zaten her renk çok yakışıyor.
Bugün zaten giymeliyiz diye düşünüyorum.
Çok güzelsiniz.
Çok teşekkür ederim. Hadi gidelim o zaman.
Tamam. Şimdi baştan başlayacak olursam özellikle Koç burcundan başlayalım. Koç burçları için Merkür 8. evlerine ters dönüyor. Aynı zamanda bu Venüs-Jüpiter kavuşumu da orada. Üçü de aynı yerde şu an. Otomatikman Koç burçları 8. ev, yani bütün finansal konuları, bütün işte başkalarından bekledikleri paralarla ilgili konular, kendilerini güçlü hissettikleri alanlar, çevrelerindeki insanlarla ilgili, iletişimle ilgili bazı aksaklıklar yaşıyorlar ya da zorlanmalar yaşıyorlar ve özellikle hayatlarında onlara güç veren ya da kendilerini güçlü hissettikleri insanlarla ilgili bazı konulardan özgürleşmeye çalışıyorlar. Koç burçları özellikle bu dönem en başta finansal konulara dikkat etmeleri lazım. Finansal çok önemli bir şeyin altına imza atmamaları lazım. Bu çok önemli.
Boğa burçları ilişkiler, tamamen bütün aşk ilişkileri, duygusal ilişkileri, sevgililik, evlilik, her türlü her şey. Bu konularla ilgili özellikle iletişim aksaklıkları yaşayabilirler ve tabii Venüs, Jüpiter kavuşumu orada oldukları için de bu dönem ilişki hayatlarıyla ilgili ani karar almasınlar. Yani ciddi bir karar almasınlar.
Boğalar.
Evet, kesinlikle boğalar.
Boğalar.
Dikkat etsinler. Bu dönem bir geçsin. Çünkü geçici bir etki bu. Bu bir dönem geçsin. 8 Aralık'tan sonra kendi duygularına, hissedişlerine bir daha bir baksınlar, öyle karar versinler.
Güzel.
Birden yani hani sevgilileriyle ayrılmasınlar, öyle söyleyeyim. İkizler Burcu için özellikle 6. ev. 6. ev İkizler Burcu için işte başarı elde etmek istedikleri konular, yatırımlarından elde etmek istedikleri paralar, annelerinin ailesi, sağlık konusu, evcil hayvanları, aynı zamanda beraber çalıştıkları insanlar, yani iş yerindeki kurumsal hayat ya da vesaire bütün beraber çalıştıkları insanlarla ilgili konularda iletişim konularına çok dikkat etsinler. İletişim aksaklıkları, birbirini yanlış anlaşılmalar, bazı tartışmalar, gerginlikler olabilir. Ama bu tamamen geçici bir şey. Böyle bir şey olduğu zaman baktı karşıdaki insan onu anlamıyor, o da karşıdaki insanı anlamıyor. Ya da bir şey yanlış anladı, ona kızıyor. Desin ki aa tamam Merkür ters dönüyor, tamam Merkür ters dönüşünden 8 Aralık'tan sonra geçecek, ondan sonra tekrar bakacağım bu konuya desin. Zaman versinler. Yengeçler için özellikle çocuklar, bütün yatırım yapacakları konular, kendilerini takip eden ya da çok yakınları, sevdikleri insanlar. Bu 5. ev konusunda mesela çok ilginç. İnsanların ünüyle ve insanların sevilmesiyle de ilgili bir ev. Özellikle kendilerini seven insanlarla ilgili bazı zorluklar ve konular yaşayabilirler. Ama aslında zorluk değil de iletişim aksaklıkları. Bu da tamamen geçici bir şey. 8 Aralık'tan sonra dönüşecek.